Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle markete gideceğiz. Hadi gidelim. Markette açacağım arkadaşlar. Hadi kapıyoruz, markette açacağız. Evet arkadaşlar geldik. Şu, şurada burada şey var, kitapçı. Orada yani direkt şurada gördüyseniz market var. Bilmiyorum ne kadar güzel görüyorsunuz. Neyse. Şimdi oraya kadar yürüyelim. Yürüyelim oraya, oraya kadar. Kapayacağım bir dakika. Size bir, bir saniye gibi gelecek ama bizde bir dakika. Direkt açtım. Gittiğimiz gibi başlattıracağım. Şimdi bay bay. İşte burada da mami. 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 Bak arkadaşlar şurada. Şurada şöyle süpermarket. Burada da o dediğim gibi. Neyse gittiği yer açacağım. Direkt ama. Hadi bay. Evet arkadaşlar geldik. Şurada süper K Go süpermarket. Direkt onun şöyle kapısında durduğu an açacağım ama direkt açacağım. Yani.
Arkadaşlar.
Evet bas.
Neyi?
Dur bir dakika.
Buna.
Tamam. Ha oldu oldu. Evet arkadaşlar geldik. Hadi içeri. Yorulduk. Mami beni çek beni. Mami sandı ki kapalı bura. Allah.
Markette kimseler yok. Bugün pazar olduğu için.
Kimse gelmez. Neyse. Hadi o zaman.
Hangisi?
Hadi o zaman. Girelim. Uh, yoruldum ha. Yoruldum. Merhaba. Ah.
Oldu.
Evet.
Tamam.
Geldik. Sonunda geldik.
Tamam bak domates bile uçamıyor.
Domates bir euro. Ucuz.
Hadi bastır.
Ucuz. Hadi indirelim. Uh, yoruldum.
Alayım ben erkeğim.
Yoruldum. Hmm.
Ne çekmedi şeyde.
Hadi gel. Hadi. Bakın. Bakın. Bakın bakın.
Oh.
Kim geliyor? <laughs> Oy geldik ha. Ben çok yoruldum.
Çekiyor mu?
Ç- çekiyorum.
Çekiyor mu?
Çok yoruldum. Gel. Gel bir çekelim. Dur hadi çekiyorum. Gel. Oldu. Hadi. Hadi Mert'e. Kirlendi. Hı. Kapalı. Tek kahveci kapalı. Neyse. Neyse yok. Geldik sonunda. Ona şükür.
Sen bilir.
Bilmiyorum ama arkadaşlar bir de bilmiyorum kaç. Üç defa kapattım. Hepsi bir dakika olursa. Üç. Tamam ya, güzel. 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 Güzel güzel. Tamam. Bu arada kulaklarıma bak. Şunu hiç şapka koymadım kafama. Sadece bir yani otuz saniye. Hadi. Bye. Neyse. Hadi.
Ben bırakıyorum bunu sonra sen al onu ayak görmeden.
Hey.
Git al bir süt.
Kaç para bu? Kaç para? Oha. Sekiz. Pahalı. Pahalı.
Almayayım bunu sana.
Ne?
Ay, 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 ay,
Komik. Neyse arkadaşlar. Ben ana Tesla. Üf, ana. Hadi git. Tesla.
ay, kedi.
Severim. Tesla. Tesla. Bu arada var mı gördüğünüz gerçek hayatta?
Gel bakayım ne yazıyor burada.
Gerçek hayatta Tesla ben var. Durun okuyayım bunu direkt. Evet.
Hadi yürüyün çıkalım alma
Neredesin? Alayım. Hadi. Hadi. Aa, cips. Cips. Hadi. Seçelim bir tane cips. Benim hayatım cips. Hangisini alsam lan? Hangisini merak ettim. Arkadaşlar siz olsaydınız şurada hangi cipsleri alırdınız? Ben şöyle bir bakıyorum ama.
Hadi alın hangisini?
Ha ne alsam?
Bak bu yeni gelmiş.
Ne?
Kıtırıp ama.
Hangisi? Aa şu yeni gelmiş. Ben de gördüm.
Çok yakıyor ama.
Şunları alalım mı? Top gibi.
Bilmiyorum hangisinden istiyorsunuz ondan alın.
Alalım böyle top gibi. Onlar zaten büyük. Büyük işte. Hadi. Şöyle aldık. Zaten büyük o. Kasa gittiğin size diyeceğim kaç para tuttuğunu. Hiç bilmiyorum kaç para tuttuğunu. Hadi inşallah görelim.
Üç tanesi beş euro bunlardan ön.
Üç tanesi beş.
Üç tanesi beş euro.
Üç tanesi beş euro.
Ya alalım bile.
Ben aldım. Ben şu, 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 şu. O kadar.
Alalım bile bunu bırakalım.
Evet.
Anne,
Hı?
Ama ben sevmiyorum böyle.
Ne?
ben öyle aklım tetime, öyle ben tetime aklım, öyle tetime aklım,
Bilmiyorum. Ben de böyle seviyorum. Ben şöyle seviyorum. Neyse. Hadi. Hadi mami gidelim.
Alalım mı bile bunu bırakalım?
İstersen al bundan da.
Bunu da bırak.
tetime öyle aklım.
Ee, beş euro bu.
İyi hadi iyi tamam.
Üç tane.
Hadi bırakıyorum bunu.
Bile alalım.
Al. Bırakıyorum bunu. Neyse bırakalım. Şöyle yerine. Hoppa. Geldim.
Ha, hangi, hangisinden?
Ondan.
Hadi söyleyin.
Hadi on, bundan alalım. Bundan.
Bu, bu, bu ben bile ben kendim alıyorum.
O bana. Bu senin mi?
Sen hangisinden istiyorsun Ayaz?
Hadi ben böyle istiyorum.
Bu ne ya?
Hani? Hani?
Bu sade tuz.
Tuz. Aa, arkasında gösteriyor. De. Bu tuz. Sadece tuz. Koyalım şunu.
Güles alalım güzel güle.
İyi hadi alalım. Hadi şöyle mi alsak?
Aa.
İyi hadi. İyi hadi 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 çevik çevik çevik. Video bitecek.
Hadi bırakayım işte ya.
Hadi. De işte. Şöyle. Posta şöyle. Mesela şu yana bir kart. Mesela arkadaşına uzak bir yerde koyuyoruz. Dur bakayım ben kaç kiloyum. Oo.
Hadi gelin.
<laughs> Mesela hadi.
Mami.
Hadi. Video göster. Size şimdi durduruyorum. Hesaba geldiğimizde göstereceğim. altı, yedi, sekiz, sekiz, on, on, korkuyorum. on dokuz, yirmi iki, altı, tam otuz euro, otuz, otuz T L. Yani burada otuz, oha. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. Öbür videolarda görüşürüz artık. Bay bay. Bye.